Sen reklam hastası mısın? He?
Kendi yollarında yürümeleri
<laughs> Sen reklam hastası mısın? Bak reklamlar var. Bak. Şşt, seni reklamcı seni.
Mis gibi kokusu, organik içerikleri ve damla şeklinde şık şişesiyle yeni Duru Sıvı Sabun ailesi.
Sen büyüyünce reklamcı mı olacaksın? He. Sıvı sabun.
Güzel dışı da. Bana biliyor musun? Ben amcamla konuştum. Artık seni
Üstünü de batırdın ha?
Emanet her gün Kanal yedide.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik gillerse kısa programa geçtiler. Native Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağını temizleyip kısa programda bile.
Her ay binlerce saç telimizle vedalaştığımızı biliyor muydunuz? Artık bunu durdurabiliriz.
Yeni Clear ScalpCeuticals. Üç adımda saç dökülmesini durdur.
Duyduk duymadık demeyin. Temmuz ayında şifreli Classics, Buz Parmak ve çubuklarında boş yok.
Ne oğlum o? Dondurma mı onlar? He?
Bakan şifreli çubuğunu etiketli bakkallara getir ya da çubuğundaki kodu Ayşe ile kazan uygulamasına girerek alacağın şifreyle Migros bakkallardan
Dondurma mı onlar? <laughs> Ya. Ya. Seni gidi seni. <laughs> Seni gidi seni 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 seni.
kazan.
Yapma öyle. Seni gidi seni.
Yeni Jungle Fresh Pet çekici ikiye
Yapma dedim. Ay kemirme bana. Seni yaramaz seni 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 seni. Ay kerata seni. <laughs> Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Hop. <laughs>
Bu hafta BİM'de
Alayım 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 alayım. Alayım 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 alayım.
dokuz bin dört yüz doksan dokuz üç yüz otuz litre
Ha, ne o bisikletin senin? He, bu reklam buzdolabı bak.
doksan dokuz lira.
Ne bu?
Diş hekimliği cihazlarından esinlenilmiş sansasyonel temizlik hissini artık evde de hissedebilirsin. Oral-B iO, dişleri daha iyi temizler ve daha sağlıklı diş etlerine kavuşmanın bir numaralı tavsiyesi.
Seni yaramaz seni yaramaz. <laughs> Ver bunu bana, ver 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 ver. <laughs>